Selamünaleyküm Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşim. Tecvid derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bugünkü konumuz sekte. Sekteyi basitçe bir tarif edelim. Kur'an'da iki kelime arasında birinci kelimenin son harfi üzerinde ses ve nefesin bir saniye kadar kesilip soluk almadan ikinci kelimenin okunmaya devam edilmesine sekte denir. Daha basit bir ifadeyle iki kelime arasında nefes almadan sesimizi bir saniye kadar kesmeye sekte diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de sekte 4 tane yerde vardır. Bunlardan birincisi Kehf suresinin 1. ayeti, ikincisi Yasin suresinin 52. ayeti, üçüncüsü Kıyamet suresinin 27. ayeti ve dördüncüsü Mutaffifin suresinin 14. ayeti. Yalnız burada şunları da söylemekte fayda var. Kehf suresinin 1. ayetinde vakıf yapmak yani durmak daha uygundur. Yasin suresi 52. ayetinde vakıf yapmak yine daha uygundur. Kıyamet suresinin 27. ayetinde sekte yapmak daha uygundur. Aynı şekilde Mutaffifin suresi 14. ayetinde de sekte yapmak daha uygundur. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bu 4 tane örneğimizi bir inceleyelim. İlk ayetimize bakalım. Şu altı çizili olan yerlerde sekteler var. İlk ayetimizde ivecen, kayyimen kelimeleri arasında sekte yapılacak. Nasıl yapacağız bunu? İvece çekerek duracağız. Bir saniye kadar nefesimizi tutacağız. Soluk almadan, uzunca bir süre durmadan ikinci kelimemizi okuyacağız. Şöyle. İvece, kayyimen, İvece, kayyimen. İkinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde de şu bel ve rane kelimeleri arasında sektemiz var. Yine aynı şekilde bel dedikten sonra soluk almayacağız, nefes almayacağız. Sesimizi bir saniye kadar bekleterek rane kelimesini okuyacağız. Bel, rane, bel, rane. Üçüncü örneğimize bakalım. Üçüncü örneğimizi çoğunlukla Yasin suresinden tanıyoruz. Merkadine ve hâzâ kelimeleri arasında yine sekte uygulayacağız. Yalnız burada durmamız sekte yapmamızdan daha uygun. Çünkü burada mim durağı var. İlerleyen derslerimizde göreceğimiz üzerine mim durağı vakfı lazımdır. Burada durmamız daha uygundur.
Merkadina hâzâ. Merkadina hâzâ. Son ayeti kerimemiz. Burada men ve raqin kelimeleri arasında yine sektemiz var. Men dedikten sonra bir müddet bekliyorum. Nefes almıyorum, soluk almıyorum. Bir saniye kadar bekledikten sonra raqin kelimesini okuyorum. Men raq. Men raq. Şimdi bu ayeti kerimelerimizi baştan sona okuyalım. Bu ayetlerin içerisinde sekteyi nasıl yaptığımızı daha iyi görelim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihil kitâbe ve lem yec'al lehu ivaca gayyimâ. Bir kere daha. Şuradan alayım. Ve lem yec'al lehu ivaca gayyimâ. İkinci ayetimize bakalım. Kellâ bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Kellâ bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Diğer ayeti kerimemizi okuyalım. قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَذَا. قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَذَا. Ve son ayeti kerimemize bakalım. وَقِيلَ مَنْ رَاقٍ. وَقِيلَ مَنْ رَاقٍ. Evet Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşim. Sekte dersimizde burada noktalandırmış bulunuyoruz. Bir sonraki tecvid dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.